Boykot listesindeyiz aynı zamanda ama işimiz güzeldi.
Gayet iyiydi, hiçbir sıkıntı yoktu, problem yoktu.
Gazze olayında kimse boykot yapmadı. Ondan dolayı bunu desteklemiyorum.
Pek de doğru bulmuyorum şu an C H P'nin yaptığını. Tamamen çünkü siyasi olarak davranıyorlar. Hiç millet çıkarına doğru oynamıyorlar.
Dünkü boykottan etkilendiniz mi, etkilenmediniz mi?
Yani biraz kalabalık oldu.
Biz etkilenmedik çok fazla.
iki Nisan'da alışveriş yapmıyoruz furyası nasıl geçti? Bugün onu öğreneceğiz. Bakırköy meydandayız. Esnaflara soracağız. Bakalım satışları azalmış mı, azalmamış mı, normal mi? Hadi gelin.
Hiç etkilenmedik. Gayet normaldi işimiz. Boykot listesindeyiz aynı zamanda ama işimiz güzeldi.
Şu an neredeyiz ondan da bahsedelim o zaman.
Bakırköy Bambi Kafe.
Bambi Kafe. Neden boykot listesindesiniz?
Evet. Ee, biz çok eski bir firmayız.
Hı hı.
Yerli ve Türk olduğumuz için bizi de listeye koymuşlar.
Hı hı. Neden sizce yerli ve milli firmaları listeye koydular, boykot listesine?
Vallahi onu Özgür Özel'e sormak lazım. Ona soralım onu. Ne cevap verecek?
Ama siz hiçbir şekilde etkilenmediniz.
Yok, bizim işimiz, işimiz gayet güzeldi.
Cironuz aynı.
Şunu söyleyeyim, e, yerli ve milli olana sahip çıkalım. Onlar bizim çünkü.
Da azaldı mı?
Gayet iyiydi, hiçbir sıkıntı yoktu, problem yoktu.
İçerideki esnaf ne durumda?
Gayet iyiler, ben öyle görüyorum.
Peki boykotu destekliyor musunuz?
Desteklemiyorum.
Neden?
İstemiyorum, desteklemiyorum.
Yani yerli markaları boykot etmek istemiyorum diyorsunuz.
E, tabii yerli markaları niye boy- boykot edeyim?
Peki dünkü o boykot çağrısını nasıl buluyorsunuz? Sonuçta tüm esnaf da etkilenmiş olabilir bu durumda.
İyi bulmuyorum yani. Bence doğru bir davranış değil boykot. Esnafı niye boykot ediliyor yani? Yerli ürünleri niye boykot ediyoruz? Edeceksek yabancı markaları boykot edelim.
Dün satışlarınız nasıldı?
E, dün e, yarı yarıya düşüş vardı satışlarımızda. Ya bugün bugün hareket var zaten.
Bugün?
Yollarda kalabalık görüyorsunuz. Yani evet, biraz daha hareketli olacak gibi görünüyor.
Dün yapmadıklarını bugün yapacaklar gibi mi görünüyor?
Öyle görünüyor. Bence öyle. <laughs> Dün çıkmayanlar bugün eksiklerini tamamlayacak.
Yine aynı şeye dönüşecek mi siz?
Aynen. Otoparkta mesela yer yoktu geldiğimde. Otopark doluydu. Yani daha önceki günler daha azdı. Bugün biraz daha fazla doluluk vardı. Yani daha iyi olacağını tahmin ediyorum. Yine de kısmet, nasip.
Peki siz boykotu destekliyor musunuz bir esnaf olarak?
Desteklemiyorum ben.
Esnaf olduğunuz için.
Yo, esnaf olmasam da desteklemiyorum.
Neden?
Yani neden? Şu an e, ekonomi için iyi olmadığını düşündüğümden dolayı. Bir de e, şundan dolayı desteklemiyorum. Gazze olayında kimse boykot yapmadı. Ondan dolayı bunu desteklemiyorum.
Gazze...
Orada bu şu an boykot yapanlar orada desteklemiş olsalardı Gazze'yi, bugün ben de onları desteklerdim. Ondan dolayı
Siz İsrail'de boykot ediyor musunuz?
ediyorum.
Ne zamandır?
Devam ediyorum. Yani baş, e, savaş başından bu yana.
yedi Ekim'den.
Hı hı. Hemen hemen o, o tarihlerde.
Biz etkilenmedik açıkçası. Zaten burada sabit müşterimiz yok. Sürekli gel geç müşterisi var. Yani fazla bir etki yaratmadı bizi.
Peki siz boykot ediyor musunuz?
Yok, boykot etmiyorum. Yani sonuçta yerli ve milli firmalar. Pek doğru bulmuyorum işte. Hani kendi ülkende, kendi devletini sonuçta boykot ettiğin şey de yarın öbür gün gene sana geri olarak dönecek yani. Bu bu şekilde e, maddi olarak sana bir geri bir dönüşümü vergi vergisiyle ya da herhangi bir şeyle gene geri bir dönüşümü olacak. Yani ben tamamen siyasi buluyorum. Boykot aslında haktır. Tamam, yasal bir haktır. Ee, ama pek de doğru bulmuyorum. Şu an C H P'nin yaptığını tamamen çünkü siyasi olarak davranıyorlar. Hiçbir millet çıkar millet çıkarına doğru oynamıyorlar. Millet çıkar yanlısı olsalar anlayacağım da tamamen siyasi tavır takınıyorlar. Onun için ben pek doğru bulmuyorum yani C H P'nin boykotunu.
Dünkü boykottan etkilendiniz mi, etkilenmediniz mi?
Yani biraz kalabalık oldu.
Azalmak yerine arttı diyorsunuz.
Aynen arttı.
Dünkü satışlarınız nasıldı?
Normal.
Her zamanki gibi diyorsunuz.
Tabii. Yani ufak bir sessizlik vardı sabaha karşı ama öğleden sonra aynı.
Biz etkilenmedik çok fazla.
Hmm.
Yani hissetmedik yani. Normal her zaman olan işimiz oldu. Almak isteyen aldı, satmak isteyen sattı.
Bizi ilgilendirmiyor. Herkes kendi sıkıntısında, derdinde. Biz kendi derdimizdeyiz yani.
Dünkü satışlarımızı zaten biz kendimiz de boykot ettik. Boykota uyduk.
Hmm.
Yani hayır, açmadık.
Açmadınız mı dükkanı?
Ya dükkanımızı açtık ama boykot olan yerlerden ne kahvemizi içtik ne alışveriş yaptık.
Peki sizin esnaf olarak e, yani hiçbir yerden alışveriş yapılmasını istemediler ya dün iki Nisan'da. Siz esnaf olarak işleriniz azaldı mı, dün aynı mıydı?
İşlerimiz azaldı tabii ki.
Tabii konuşmak istemeyen esnaflar da oldu haliyle ama kamera arkasında konuştuğumuz kadarıyla satışlarında pek de bir değişiklik olmamış.
Boykot listesindeyiz aynı zamanda ama işimiz güzeldi.
Gayet iyiydi. Hiçbir sıkıntı yoktu, problem yoktu.